Geldiler bu sefer. Başkanım mı? Bursa Beşiktaş Derneği Serhat Başkan.
Başa başa. Hacı başa. Başkanım. Çok memnun oldum. Orhan Gazi Beşiktaş. Buyur başkanım.
Hoş geldiniz.
Başkanımız aramızda, kendisine hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum. Evet, maalesef burada bir metin yazmışlar da metne bağlı kalmak istemiyorum. Ben içimden geldiği gibi konuşayım. Daha samimi olur. Ee, maalesef zor günlerden geçiyoruz. İstenmeyen sonuçlar alıyoruz. Ee, bunlar da bizi tabii ki çok derinden üzüyor. Ama hiçbirinizin şüphesi olmasın. Bizim içimiz kan ağlarken e, futbol sahalarında ellerini kollarını sallaya sallaya yürüyen futbolcular da bunların e, cezasını illa çekecektir. E, çünkü bir Fenerbahçe maçına bakıyoruz, nasıl mücadele ortaya koyuyorlar. Sonra bir Adana Demirspor maçına bakıyoruz, saçma sapan bir durumda. Gelecekle alakalı yapacağımız en büyük projelerden biri bu Bankalar Birliği'nden çıkmaktır. Burada derneklerden de yardım istiyorum. Ee, çevrenizdeki, ilinizdeki, ilçenizdeki büyük iş adamlarına, iş insanlarına gidip bu doksan milyon euro Bankalar Birliği borcunu kapatmakla alakalı destek bekliyorum hepinizden. Buraya gelene kadar e, geçen programa, televizyon programına çıktığımda sekiz on kişilik bir ekip.
Dernek Başkanımız İbrahim Bey'i sahneye davet ediyoruz.
İsterseniz bir o tarafa geç, istersen tam ortada. Tamam. Mete Bey. Abi başkanımız.
Buradayız. Çekiyorum. Bir, iki, bir tane daha. Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun. Teşekkürler. Sağ olun.
Kazanan Beşiktaş olsun inşallah.
Bir şekilde buraya geliyor ya herkesle beraber. Ben de geçeceğim.
Değerli konuklar,